Merhaba arkadaşlar, kanalım. Yine şu anda ördek atmamı, penguen atmamı, neyse ne oynuyorum işte. Ya atmadı. Gökkuşağı bir katmer. Oo. Ata. Oha. Arkadaşlar sen gerçekte bir şey böyle yapmayı denemeyin çünkü bu yalan. Yani o kadar gider çüş. Dünya rekorlarına gireriz. Adımızda nasıl yazar söyleyeyim mi? Bu çocuk dünyanın dışına bir penguen çıkarttı. Vah! Git. Vah! Öküz. Aa, ödül kazandım. U. Buyt. U. Kırdım. Kırdım onu. Sakın taşa düşme. He? Adam bizi yakalamadı da ona şükür. Bunda bir 10 bölüm atarım arkadaşlar. Siz ne kadar like atarsanız o kadar bölüm gelecek. Ve bazıları diğer videolarıma baktım. Hiç beğeni atmıyorlarmış. O zaman ben video çekmeyeyim daha iyi. Abi ne oluyor ya? Ah. Penguen korka korka uçuyor ya. Bu kadar hızlı değiliz ki. Penguen değil, o kadar hızlı değiliz. Uçuyoruz. Oha. Kafamız resmen taşa girdi. Donum. Devam et. Yapacağız. Olsa da. Git. Batmış. Uzaylarda dayı köpeğiyle. Köpeğiyle. <laughs> Arkadaşlar kafayı sapladık. Popodan yumurta çıktı. Bu çok komikmiş. Komik. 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 Çok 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 komik. Nakşavuş.
Hop bir gidiş. Kim var burada? Çok açım ben. Arkadaşlar seslendireyim mi? Bak. Ah, ben şimdi buradan atlasam ne olur ki? Bir atlamayı deneyeceğim. Ah, ben atlamayı deneyeyim. Hadi atlayayım. Bo! Tam poposu. Aa, popo uzaya gittim. Yardım edin. Ben bir ateş topuya dönüştüm. Aa, kar oldum. Bilmem ne oldum. Aa, gidiyorum. Sevdiğime gidiyorum. Allahu Ekber. Sevdiğime gidiyorum. Ne oldu? Daha demin sevdiğime gidiyorum diye gidiyorduk. Şimdi stop. Diyelim. Aa, reklam olmaz. Miau. Bana reklam gir. Miau. Buldum. Uy, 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 uy. Ben gideceğim bu sefer. İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir ara. Abi bırak ya hepsi. Sen kurtarmış olabiliriz. Neden biz? Rinceler şunu bir dövün ya. Biz kardeşiz. Değil mi? Hayır, biz sadece rincelik biliyoruz. Dövmeyi bilmiyoruz. Rincasınızı dövün. Biz de karate biliyoruz. Aklından hareketler sallıyoruz o kadar. Abi vallahi bunlar aklından hareketler sallıyormuş. Sakın bir de onlar gördün mü? Aa bu karate değilmiş. Aa bu şöyleymiş. Aa bu böyleymiş demeyin. Çok kötüymüş. Çok uzun olmasın diye videoyu hemen bitireceğim. Şu da. Uy, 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 uy. Arkadaşlar şimdi bay bay demenin sırası geldi mi? Like atın ve görüşürüz.